Çocuklar genelde koronavirüsü hafif geçiriyor. Ama kronik rahatsızlığı olanlarda hastalık ağır seyredebiliyor.
Genellikle hastanede yatarak tedavi ihtiyacı olan çocukların da bir kronik hastalığı olan, en az bir kronik hastalığı olan çocuklar olduğuna bilgilerden şahit oluyoruz. Çocukların korunması ya da çocukların bağışık hale gelmesi bir yandan da çok önemli. Çünkü çocuklarımızı koruyabilirsek onların enfekte olup eve hastalık götürmelerini engelleyebiliriz.
Okulların açılmasına sayılı günler kala 12-17 yaş arasındaki çocukların aşılanması gündemde.
Bilim kurumumuzda da değerlendirmesi yapılıyor elbette. Dünyadaki tüm gelişmeler, çocuklardaki aşılamalar veya dozların farklı olarak uygulanıp uygulanmaması gibi konular. Bununla ilgili de karar verildiği takdirde tabii ki daha alt yaş gruplarında da aşılama başlayıp devam edecektir.
Çok sayıda Avrupa ülkesinde 12 yaş üstü çocuklar aşılanıyor. Araştırmalara göre şu ana kadar ciddi bir yan etki görülmedi.
Dünyada baktığımız zaman kimi ülkelerde, özellikle batılı gelişmiş ülkelerde 12 yaş üzeri aşının başladığına şahit oluyoruz. Ve aşının tabii çalışmaları da devam ediyor, takipler de devam ediyor aşıyla ilgili. Şu an içinde gözlenen çok ciddi bir yan etki söz konusu değil 12 yaş üzerinde.
Geri alsana. Sayın seyirciler, Fransa'da aşı zorunluluğu uygulaması yürürlüğe girdi. Aslında tek tek dünyanın pek çok ülkesinden bu yönde kararlar alınıyor gerçekten. Sağlık çalışanlarıyla itfaiye görevlilerine Fransa'da aşı olma zorunluluğu getirildi. İç mekanlarda koronavirüs sağlık durumunu gösterir belge ya da negatif test sonucu göstermek de zorunlu hale geldi.